Tekstil sektörünün yaşadığı bu dönüşümün, aslında yaşayacağı bu dönüşümün ayak izlerini biz Mısır, Cezayir, Fas, Tunus bölgesindeki ihracatlarımızın azalmaya başladığı senelerde, yani bundan üç veya dört sene önce bu sinyalleri alıyorduk. Sonuçta dünya artık kendine tekstilde daha uygun fiyatlı üretim yapacak alternatif alanlar açmaya çalışıyor. Malum bütün dünyanın içinden geçtiği bir ekonomik sıkıntılı dönem var ve Türkiye'nin de kendine göre bir standartı var. Yüksek enflasyon, artan maliyetler tekstil sektörümüzü maalesef çok ağır yaraladı. Ama bütün bunlara rağmen ben tekstil sektörümüzün tekrar ayağa kalkabilmesi için alternatif pazarlarla yeniden bir reorganizasyona ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Zaten finansmana erişim, yüksek enflasyonun baskıladığı ve arttırdığı maliyetler, artan işçilik ücretleri bugün tekstille ilgili kime mikrofonunuzu çevirseniz söyleyeceği sözler. Ama burada farklı bir şey söylemek lazım. Türkiye'deki tekstil firmalarımız nasıl ki Rusya bölgesine, Irak bölgesine, şu anda artık üretimin yapıldığı ama üretimin yapılmadığı yıllarda Kuzey Afrika bölgelerine, Türkiye Cumhuriyetlere nasıl büyük ataklar yaptılar, çok büyük başarılar sağladılar. on yıl, on beş yıl ardı arda emekler sarf ettiler ve o pazarlarda bir yer edindiler. Avrupa'da nasıl bir Çin fırtınası esiyorken Türk firmaları kaliteleriyle, esnek üretimleriyle Avrupalı büyük firmaların güçlü tedarikçileri oldular. Yıllarca çok ciddi anlamda ihracat yaptılar. Bugün de dünya ekonomisi rotasını yeni bölgelere çeviriyor. Türkiye tekstil sektörü neden Latin Amerika'da, neden Afrika'da, neden başka coğrafyalarda da bir söz sahibi olmasın, neden Avustralya'da söz sahibi olmasın mesela? Onun için biz Türk tekstil sektörüne mevcut sorunlarımızı sürekli konuşmak yerine, bu sorunlarımızı konuşalım, bu sorunlarımız var, hak, hakkıdır konuşanların da, o ağır maliyetlerin e, yaraladığı tekstil atölyelerimizde kaybolan iş güçleri tabii ki bizim ağır yaralarımız. Bunlar bizim tedavi etmemiz gereken noktalarımız ama bunu tedavi ederken ürünü yeniden kalitesine göre, markasına göre yeniden bir imaj tazeleyip, yeniden bir farklı pazarlarda ürünü, ürünümüze acaba bir pazar bulabilecek miyiz? Farklı pazarlarda da kendimize bir şans vermeli miyiz'i bugün Kahramanmaraş'ta konuşmak için buraya geldim. Tabii ki biliyorum, ben de evimdeki her üç, her dört kot pantolondan ikisinin bu topraklarda yapıldığını bilerek buraya geldim. Bunu biliyorum. Ama bu topraklar da kendi markasını çıkarmalı. Üzerine başka bir markanın yazmış olduğu gerçeğiyle de e, karşı karşıyayız.